Şunu ben bir alayım şöyle. Tamamdır.
Çok iyi. Harikasın Eşo dayı.
Totem de aldım. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Takım arkadaşıma bakın. Canirim Doğukan Serin, hoş geldin.
Hoş buldum Eşo dayı.
Nice. Hemen taşlardan başladık bu sefer.
Nice.
Dodo.
Evet kel.
End City bulmadan rahat etmiyorum ben.
Efendim Eşo dayı.
Beni biliyorsun. End City bul bana.
Ya ben de.
Bana End City bul.
<laughs> Ben de.
Bana güzel loot ver.
Vereceğim Eşo dayıcım. Bir saniye.
Aha diamond block.
Şaka.
He. Vey.
Vay, hangi bloktan neyden geliyor?
Vey. <laughs> Bak şimdi. Çimlerden cam. Camlardan flama. Mor flama. Mor flamadan.
Kömüre falan baktın mı?
Onlara bakarız. Mor flamadan şey geliyor. Slab.
Aha abi kömürden huş odunu geliyor.
Oo iyi, güzel, o da iyi. Bundan eğrelti otu tarzı bir şeyler geliyor.
Kısa yani bayağı.
Oradan merdiven geliyor. Merdivenden bir tane böyle mercan bloğu geliyor.
Oo.
Mercan bloğunu yere değil duvara koyuyorsun. Elmas blok geliyor.
Oh. Maşallah.
Daha iyi de. Daha iyi de. Şimdi buradan ne geliyordu?
Evet çok.
Huge geliyordu değil mi? Huge'dir. Çok huge'dir ama banana.
Toprak mı demiştin? Toprak mı demiştin? Çimenli toprak mı dedin sen?
Çimen çimen. Şey ya, bildiğin düz çim ha, şey değil.
Tamam.
Bildiğin çim.
Çim.
Yani çimenli toprak da değil bak, çim. Sadece çim.
Çim. Kısa çim.
He, aynen. Aynen. Gıp kısa çim.
Hıp kısa çim.
Şimdi buradan bütün malzemelerimizi bir yapalım arkadaşlar. Ondan sonra kılıcımızı da bir yapalım. Ben balta kürek kazmayı da bir yapayım. Şöyle şımaracağım iyice. Oh. Oh, misler gibi olduk. 1, 2, 3 dedim. Hemen bunları da böyle attım. Doğukan setim de hazır. Kılıcım da hazır. Vallahi 1,5 saniyede her şeyi hazırladık lan.
Oha.
Çok güzel oldu.
Hihihihi.
Hihihi.
Deniz otu geldi. Ben deniz otu muyum ben? Ben ot muyum ben?
<laughs> Ot muyum ben? Şimdi buna bir soyulmuş soyulmamış hali.
Cam geliyor. Camdan başka bir şey geliyor demiştin falan filan, evet. Pembe flama.
Vay.
Mor flama.
Dodo şimdi bu huşun muşun soyulmuş haline falan da bakmak lazım. Ben bakıyorum.
Evet abi. Bak bak Eşo dayıcım.
Bakıyorum bakıyorum. Arıyorum arıyorum çıkmıyor. Şimdi buradan bunlar iplikler. İpliklerden bu ne? Bu ne? Bu ne kardeşim? Bu ne yo? Şimdi bu ne? Dodo. Güzel bir loot bulduk ha. Aha.
Ben bulamadım ama.
Dodo.
Efendim?
Ben daha demin
Diamond Block.
ne yaptım?
Sen daha demin en loot'u bulmuş olabilirsin. Ben sana güveniyorum.
Yok.
He, yok.
Yok sanırım yok da. Şu iplikleri ben aldım.
He.
Önce kırdım.
Ben de öyle yaptım. Bir şey çıkmadı ipliklerden.
Sonra mor şey çıktı.
Çimento. Sonra buradan mercan bloğu solmuş.
He. Evet.
Balık mı lan bu?
Balık mı lan o?
Balık bu balık. Ben bir çiçek buldum da nereden buldum ben o çiçeği ya?
Bana da balık çıktı. Nasıl bir şey?
Ben o çiçeği şundan buldum ben. Heh. Bembeyaz blok var ya, diorit.
He.
Ondan çiçek buluyorsun ya.
He.
Onu toprağa ek.
Buldum. Ektim.
Nedir tuğlası geliyor.
Geldi.
Onu kır, loot.
Kırdım. Ne geliyor ama hangi loot?
Güzel bir loot. <laughs> Tatlı bir loot.
Evet tamam. <laughs>
Fena değil. Severiz kendisini.
İnanılmaz lag var. Ben 400 pingim şu an biliyor musun?
Vay.
Yazık bana arkadaşlar.
Doğan Serin bana çift facecam atıcı da ondan öyle arkadaşlar. Ne oldu?
<laughs> Çift facecam abi.
Ne oldu?
<laughs>
Tabii ki de. Şimdi Dodo.
Evet Eşo dayıcım.
Biz o çiçeklerden bol bol alalım. Yani andezitleri bol bol yapalım. Aa, burada bir sürü derya deniz lan burası. Oy.
Uuu, harika lan.
Dodo. Tamamız.
Eşo dayı beyaz blok mu demiştin sen? Evet.
Andezit.
Beyazdan çiçek, çiçekten bu, bundan bu.
<laughs> Doğan'da iyice kendime benzettim.
Evet.
Bundan bu, şundan şu, ondan böyle olur.
Çok da uzak değil ha, yakın. Bundan elma da çıkması lazım ama sanırım.
Tabii. Altı elma çıkıyor.
Çıkacak mı?
Noç bile gelir. Keskinlik 5 gelir. Ata benzeyeceğiz. Doğan at gibi olacağız.
Hadi bakayım.
Kişneyebiliriz bak biz bu loot'tan sonra Dodo'cum.
<laughs> Abi.
Harbiden. Ne var? Kişnemek istiyorum ben.
Demir at zırhı. Abi zırhımı çıkarttım. Elmas at zırhı çıktı.
Ay Doğan, esprinin devamını getirdin anladım.
Altın elma, altın elma, altın, demir,
<laughs> Esprinin devamını getiriyor. Canı yediğim ya.
ateş koruması, ateş.
Ne? Ateş mi?
Ateş, ateş.
Okey. Dodo'cum. Çiçeklerden bol bol alıyoruz.
Eşo dayıcım.
Vallahi mükemmel bir loot bulmadık mı kardeşim?
Tamam. Aynen öyle Eşo dayıcım. Hadi bakalım.
Hey.
Ben bir setimi olsam mı acaba?
Bak oyunun dakika bir gol bir. Ol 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 setin ol ol.
Setimi
Dakika bir gol bir diamond block. Dakika 2 gol 2 2 0. Vallahi bayağı atak başladık. 2 tane loot bulduk ha.
Oh harbiden ha.
Ayaküstü. Za. Çok güzel aldı.
Ama bunu bulanlar bayağı olur abi bence. Söyleyeyim bak.
Vallahi bizim kadar erken bulamazlar diye düşünüyorum. Bizim kadar erken bulamazlar çünkü starız biz. Doğancığım ben üst katlardayım şimdi. Buraları böyle bir güzelleştiriyorum. Bayağı tatlılaştırıyorum buraları. Muazzam olacak buralar. Buralar eskiden tutluktu Dodo.
Eşo dayı artık ne?
Artık tutluk değil lootluk. Loot bak.
Oha!
Loot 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 loot. Bak, oradan.
<laughs> Eşo dayı.
Efendim espri yeteneğim çok... Aha noç geldi.
Espri yeteneğin... Aha hadi hadi. Evet, evet.
Aha ikinci noç. Öyle.
Oha! Şurada büyük şans ha. Hadi bakayım. Hadi gene iyisin.
Prolog diyoruz biz ona arkadaşlar arasında ama gene de siz bilirsiniz.
Ya şans Allah'ını seversen Erşen abi ya.
Yani ben ona prolog diyorum da gene de siz bilirsiniz ha. Üçüncü noç. Ala.
Oha şaka yapıyorsun abi sen.
Ne? Lootum şekil.
He şaka yapıyorum demiş. <laughs>
Önümden çekil.
Lütfen şekil.
Dodo. Önümden çekil ulan.
Önümden çekil.
<laughs>
<laughs>
Dodo süper bir loot bulduk ya. Vallahi süper oldu. Aha servet diyor. Lan oğlum bize keskinlik 5 ver lan. 3 tane de noç var burada. Oh. Mükemmel oldu. Dodo.
Uzak da değil ya abi. Uzak olmaması çok tatlı değil mi sence de?
Muazzam, müthiş. Şimdi noçu yedikten sonra 1,5 dakika boyunca yiyemiyorsun Dodo'cum.
Evet. Eşodacığım.
O yüzden birimiz PvP'de yediği zaman diğeri yemesin, onu korusun. Risk
Darbe 5 çıktı. Oha keskinlik 5 olsaydı var ya bu.
olacak. O da olacak.
Olacak. Sen dur.
Altınları attım lan. O da olacak. Hepsi olacak. Vermek zorunda. Keskinlik 5'siz bir eşo kıymasız lahmacuna benzer.
<laughs> Ey leş gibi o da ya.
Aynen. Ha, ne biçim lahmacun ya?
Kıymasız lahmacun. Abi olur mu öyle lahmacun ya?
Ne koyuyorsunuz içine? At mı koyuyorsunuz? Ne öyle?
<laughs> Abi bak.
Atkı koruması.
Çok şaşırdığım bir şey oldu şu an.
Ne oldu?
Oyun başlayalı bayağı oldu ve benim hala canım gitmedi.
Fall damage almıyorsun bu oyunda. Aa Dodo'ya bak.
Evet.
Dodo.
Aa selam, ben de bunları kazmaya geldiydim Eşo dayıcım.
Ben de azıcık çağlayayım da ya.
<laughs>
Neyse hadi sen kaz buraları.
Hadi abi. Al al abi.
Hey hey hey. Aha burada da var.
Daha bu kadar çok var.
Oba burada çok varmış. Doğan.
Şey ya. Efendim Eşo dayı.
Andezitler çok OP.
Andezit mi? Evet. Andezit mi?
Diorit miydi lan? Diorit lan, diorit.
Granit abi. Diorit mi? Diorit gri olan abi.
Diorit.
Granit bu.
Bu granit.
Yok. Bu ne lan bu?
Ne? <laughs> Ne sen kimsin lan?
Andezit ne lan bu? Unuttum.
O ne lan? <laughs>
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Doğan Blue'a atar yaptığımızın farkında mısın? Sen kimsin lan? Falan. Süper oldu ya. Hangisiydin sen? Sen kimin oğlusun? Ay.
Ben kırıyormuşum abi. Burada altta başkası topluyormuş falan. <laughs> Çünkü yaparlar.
Haydi. Dodo öyle noobluklar yapıyor mu sen arada sırada?
Bak yine lag'a girdim bak.
Sen noob musun Doğan ya?
Bak lag oldu, lag lag. Ben durdum şu an, hiçbir şey yok bende abi. Tamamen durdu oyun. Hah geri gel. O 48 tane abi.
Ve hey ve hey.
Ben çıkıyorum bunları bir kırayım. 48 tane eşek değilse bir şeyler çıkartır herhalde oyun.
<laughs> Dodo ben de geliyorum yukarı.
Gel gel.
Atladım. Buradan da tamamdır.
Ulan bu ne lan he?
Ulan bu ne lan? <laughs> Doğan hemen var ya itiraz edeceksin.
Aa köy. Köyü buldun mu?
Köy mü?
Ha köy var.
Ana köy var lan.
Bak.
Hi guys.
Gel gel.
Doğan burada bir eşek var, keserim.
Bu arada buraya gelmiş birisi. Köye gelmiş birisi abi. Köyde crafting var.
Ana.
Ama kitaplıkları alamayız, kitaplıkları.
Doğru almış. Tarlayı da almış. Ne yapacaksın kitaplığı, ne yapacaksın? Dodo'cum hadi. Ben de bir 64 artı 20 tane daha topladım.
Oh.
Bunlara da bakalım, ondan sonra PvP'ye dalarız. Belki kes beşimiz olur Dodo.
Evet.
Dodo'yla kes beş keyfi.
İnşallah inşallah heyecan.
Dodo'yla kes beş keyfi. Ya bunu çok iyi oldu ya. Hem elmas blok dakika bir gol bir.
Aha, Notch Apple 1.
Oh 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 iyi iyi.
Notch Apple kaç lan oha. Oha. Bayağı bir şey buldum.
Ben sana atarım zaten, sıkıntı yok. Doğan'la Notch keyfi.
Alevden çehre.
Ne?
Solunga ateş koruması, derin koşu. Alevden çehreyi saklıyorum. Belki işe yarar abi. Belki basarız.
Adamları şimdi keseceğiz ya.
Evet.
Adamları da her kestiğimizde 3 level geliyor Dodo'cum, haberin olsun.
Oo, çok iyi o zaman.
Ondan sonra işte ben örs yapacağım. Örs lazım oldukça koyar koyar basarız. Koyar koyar basarız. Hey.
Aynen öyle abi. Haydi bakalım.
Örs yapacak malzemen vardır senin. Sen de yaparsın örsü.
10 tane var. <laughs> Ama çıkar yani bu loot'tan dahası.
Çıkar çıkar. Vay.
Bir tane yapı şeyli var. Ençli var. Dur, dur, çıkar ya, çıkar buluruz.
Çıksın ya, bir zahmet, o kadar da değil canım.
Tüy düşüyor.
Dodo.
Ulan hep çöp kitap geliyor abi ya.
Dodo.
Abi sende makas falan var değil mi? Bende yok çünkü.
Şey mi dalacağız? Ağaçlara, yapraklara mı dalacaksın?
Ağaçlara <laughs> dalmak için abi. Neyse gerçi dur.
Bence gerek yok çünkü normal elma ve noç elma buradan geliyor.
Şu loot'u bir tamamen toplayayım mı? Oo, tertemiz o zaman. Hadi bakalım.
Normal gable de geliyor.
Gable.
Kırılmazlık.
Golden Apple.
Su koruması. Su koruması ne pardon, su adaptasyonu.
Su koruması. <laughs> Ateş koruması.
Ataş koruması, ataş. Anoç gelsin gelsin.
Evet.
İşte böyle, işte böyle.
Ayartma, krallaştırıcı yürüyücü falan filan ıvır zıvır.
Aa, bir tane daha noç. O da güzel. Gapple'lar. Kitaplar. Yumruk.
Koruma bir. Aa, koruma bir kitabını attım.
<laughs> Koruma 1 mi? Niye koruma 4 değil?
Abi çok
Niye koruma 3 değil? Koruma 1. Niye öyle veriyorsun bize? Ne oldu?
Lan yerdeki lootlarım silindi neyse.
Alamadın mı la, yazık la.
Ağlamadım neyse, senden çalayım şimdi.
Envanter düzenini benim gibi yapsana la.
Şimdi şuradan çalayım arkadaş.
Ne?
Görmeden çalayım şu arkadan içeriye doğru.
Nasıl?
Ne?
O neydi öyle? Yanımda biri lootumu kazıyormuş gibi hissediyorum.
Gör. Yok öyle bir şey var ya. Ne alakası var ya?
Lan ne oluyor öyle? La o neydi?
Ne oldu abi?
O neymiş? Kitaplar al, kitaplar. Oğlum kitaplar var.
<laughs> Evet abi. O değil de kitapları hemen almalıyız. Siliniyor çünkü hemen.
Koruma 4. Oy. Sorun kaç? Sorun kaç? Koruma 4 çıktı.
Solungaç, yumruk, deniz şansı, bağlanma, kanalcılık, kaybolma, süpürücü kenar, bağlanma, yumruk.
Ben de keskinlik.
Koruma 3 çok güzel.
Oh, sende de 3 oldu, iyi oldu. Doducuğum hemen örs yapalım.
Örs. Gel oğlum. Şöyle yaptık. Bir tane daha örs. Şöyle yaptık. Tamam. İkinciyi de üçüncüyü de yapalım.
Şunları da kazayım da abi.
Efendim?
Şunları da bir kazayım da. Kanalcılık, yumruk.
Tamam. Süper. Şimdi Doğukan.
Evet.
Adamları kesiyoruz. Ve loot'umuzu alıyoruz.
Hadi bakalım. Abi dur örs ben yapayım şuradan hemen.
5 notch var. 34 yapıl var. Sende kaç yapıl var Doğukancığım?
Abi 33 tane gapple var. Bir tane notch var.
Tamam, şunu al. Şunu da al.
Tamam. Bende bir sürü şey de var bu arada.
Notch attım. Notch attım, kaybolacak.
Şuraya şunu bir koymuş.
Notch attım, kaybolacak.
<laughs> At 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 at, sağ ol abi.
<laughs> Diye geliyor.
<laughs> Eşo şuraya bir tane şey koydum.
Örs mü attın? Level'ımız yok. Niye attın ki örsü?
Ha.
<laughs>
Bakayım Örsten ne gelecek diye ben şey yaptım abi. Lan Örsten orman ağacı yaprağı, ondan sandık. Sandıktan yün. Buradan güzel bir şey çıkartırsam altın blok.
Dodo.
<laughs>
O ne lan?
Örsten altın blok. Altın bloktan yenileyici, yenileyiciden şu ıvır zıvır bilmem ne.
Haydi. Dodo Dodo noob şansım var. Ne var anlamadım ki ben.
Ne şansı ne? Bir daha söyle.
Ne pro.
Pro pro. <laughs>
Pro şansı var. Dodo tamam. Ben sana bir tane daha notch atıyorum. Al. Tamamdır. Şu da.
Ben birazcık yaprak kırayım da abi şundan sonra bir elma yapayım kendime biraz daha.
Hey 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 hey. Hey leley. Leley leley leley. Şimdi keskinlik 2 kitap çıktı bize. Ben daha güzellerini isterdim ama öyle oldu.
Evet.
Maalesef.
Maalesef.
Bu kadarı var elimizde.
<laughs>
Bunlar da böyle keskinlik, koruma. Şöyle yapalım. Hadi gidelim. Envanter üzerimiz çiçek gibi oldu. Full diamond'ız. Koruma dörtlülerimize basacağız.
Ben bir hemen elma yapıyorum eşodayıcım.
Doğukan bir kaskını çıkarsana.
Yok.
Ya Doğukan ya.
Çıkardı çıkardı.
Aa, ne kadar güzel bir saç. <laughs>
<laughs>
Dodo. Dodo berberler de açıldı. Gel seni götüreyim berbere.
Sizden çıkıyor mu lan bir şey? Bakayım. Çıkmıyormuş.
Dodo berbere gidelim.
Abi niye benim saçım kötü mü? Kötü mü?
Kötü kötü, çok kötü.
Oyda.
Haydi. Ben şuradan bir keskinlik 2 yapayım da Doğukan ağlamasın.
Geldim. Yemin ediyorum lag back oldum. Çok fena.
Hadi gidelim Doğukan. PvP de açıldı. Let's go.
Geldim şurayı. Neredesin ya?
Nerede alsın?
Buradasın. Buradayım. Arkandayım arkandayım. Elmamı ben bir yiyeyim de bir tane.
Dıgıdık.
Canım bir artsın.
Bu taraflar.
Bilirsin severiz öyle şeyleri.
Hey hey hey. 24 olsun canımız. Canımız 24 olsun canımız.
Şey şey şey. Canımız. Şu tavukları keseyim abi ben.
Dodocuğum. Tavukları pişirmişem. Doğukan'ın saçını kestirmişim. Öyle değildi lan o şarkı.
Doğan.
Terbiyesizlik boy.
Doğan.
Oha.
Doğan özür dilerim.
<laughs>
Özür dilerim. <laughs>
Ya Eşo dayı. Ya hiç yakışıyor mu senin gibi bir insana ha? Ya yaşlısın diye hiçbir şey demek istemiyorum.
Dodo.
Abi koyun moyun öldürmedik bir denesek mi? Bak buralarda şey oldu.
Ya boş ver ne olacak ya. 4 tane noçumuz 38 tane yapılımız var, ne olacak ya. Adam arayalım biz.
Oh.
Adam bulalım. Doğukan bak buralar eskiden hep dutluktu.
Abi.
Dedemin de buralar.
Abi çok da bir şey değişmiş gibi değil ama neyse.
Ney? Ney?
Yok bir şey yok yok.
Yok bir şey yok. Yok bir şey yok. Hadi merkeze doğru gidelim.
Hadi merkezde adam mutlaka buluruz bu arada o tarafa doğru.
Buluruk buluruk. Dodo'yla UHC keyfi. Dakika 1 loot 1. Aha.
Eşo dayı yakında adamlar ölüyor bak şurada. Oraya gidelim bence.
Yıldırım sesine doğru uçuyorum ben, gel.
Arkandayım Eşo dayı. Clean up vakti.
Da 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 da. Clean up atalım. Aha lama. Lootlayalım.
Yıllama.
Lamayı lootlayalım. Bak şimdi nereye gelecek. Lamaya trap mi?
Oyun dondu lan ha.
Lamaya trap mi yaptınız? Ne oldu lan? Lama. Hadi güzel bir şey ver. Hadi.
Etrafta durayım da çalayım şu blokları.
Aha noç geldi lan.
Ha.
Lama noç verdi.
Abi envanterim çöp oldu dur. Ya tamam ki.
Lamadan gelenleri at at.
Abi ben onlar belki bir işe yarar diye hep alıyordum ama artık atacağım.
<laughs> Lama noç verdi ha.
Bak burada biri ölmüş. Burada biri ölmüş. Dakikası var.
Evet.
Bug mı olmuş?
Evet dakikası var da.
Ne olmuş?
O bug'da kalmış. Aha at. Gel Doğan.
At mı? Aa, hem de zırhsız at.
Hıa.
<laughs>
Demir at zırhı. Bu ormanı kim niye yapmış ya?
Abi lag back oluyorum. İnanılmaz lag back oluyorum abi. Bak yine arkada kaldım.
Gel buraya gel.
Görüyor musun?
Gel buraya gel.
Görüyor musun?
Gel buraya gel. Gel gel gel. Sen bir öl. Noçu yemen işte ya. Tamam noçu yedi kaç Doğan. Ben bir çanklayayım şöyle. Dodocuğum bunun zaten canı azalır. İyice azalır. Ben elma çankla, elma çankla.
Allah köpek vuruyor. Vur vur sen vur, daha birazdan görürsün sen.
Bunun biraz da şeyi bitecek zaten. Rejeni bitecek. Rejeni bittiği zaman ne yapacak onu çok merak ediyorum.
Bir daha da yemeyecek, geçmiş olsun. Ha bitti. Bitmedi.
Birazdan biter.
Bana fokus.
Bitti.
Eşodayı.
Aldım aldım.
Ah.
Sıkıntı yok.
Bir şey kırıldı, kaskı kırıldı. Oh. Oy.
Dodo gidiyordun ha.
Vallahi araya kaynıyordum abi. Bir şey diyeyim mi? 3 kalbi falan kalmıştı. Çok kılıcı mı güçlüydü? Niye benim bu kadar canım gitti?
Ya biz ensiziz ya o yüzden.
Enişli mi seti vardı? Kılıcı mı vardı? Ne vardı?
Ensiz idi ya.
Şimdi gelelim buradan.
Bir korumayı basaydık iyiydi. Eşodayı bir koruma bas kendine ya.
Koruma basacağım basacağım. Bir 4 level olayım da.
Oha bak. Bak flamalardan burada var Eşodayı bizim bulduğumuz flamalardan. Ama kaçalım. Çünkü border geliyor.
<laughs> Doğukan'ın çözümü çok iyi ama kaçalım.
<laughs>
Dodo canı yerim. Hadi gidelim mi de.
Eşodayıcım. Geliyorum hemen arkandayım.
Arkadaşlar Doğukan'ın kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Kanal ismi Doğukan Serin, canınızı yerim.
Abi bir adam mı bizim öldürdüğümüz adamın şeyiymiş.
Evet evet. Kaç gapple var sende?
Tamam.
33 gapple var bende bu arada.
Bende de 31 tane var abi. Yeter bu kadar bize.
Nice. Alttan da noçumuz var.
Oo güzel.
Oradan noçu bilerek yemedim. 2v1'dik. Bir de birimiz çanklarken birimiz
Ulan ne oluyor öyle?
bir lama daha var.
İnanılmaz. Onu zaten aldığımız lama değil mi abi o?
Aha at. Çağlar JS canı yerim.
Abi. Aga be.
Çağlar canı yerim.
Abi. Bu nasıl lagback?
Nasıl Akbek?
Elma yemedi herhalde. Oh tek yedi.
Aynen canı yerim.
Elma yemedi ama tek yemiş olabilir abi çocuk.
Oha Aladdin Şeriki oy. Dodocuğum ben şeye basıyorum. Bir saniyeni rica ediyorum, beni bir korursan. Koruma 4 hazır.
Of.
Şuradan yedek setimizi de bir yapalım.
Maşallah şolaycım.
Hop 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 hop.
Yap yap sen seversin.
Şöyle bir yaptık. Çok güzel oldu. Bu neymiş? Alevden çeyreği 2. Yes.
Bende de var ya.
Dodo süper olduk. Aha at.
Ama kaç gerekiyor bir bakayım.
İkili at. İkili at. Doğukan gel. Alalım. Şunları da alalım.
Ay şurada ya, herkes burada.
Ne? Dikkatli ol.
Arkanda bin tane adam var.
Dikkatli ol.
Arkamızdan geliyorlar. Önce arkamızdakileri mi alsak?
Ben şunu alacağım. Şunu alacağım ben. Şu beleş burada kill var burada.
Ben kestim birini.
Tamam bana doğru yaklaş.
Abi dur, abi dur.
Patrick.
Tamam, sana doğru geliyorum.
Tamamdır.
Onlar da benim arkamdan geliyorlar. Geldiler Erşen abi.
Gelin gençler. Hoş geldiniz çocuk adamlar.
Gel, seni bir araya biz alalım artık, gel.
Sen noş muydun Doğukan?
Ben yemedim abi, yok.
Tamamdır.
Canım gitmedi nedense çok.
Ben de yemedim.
Ama elma yemiştim, rejen var.
Tamamdır güzel. Dikkatli ol. Öleceğin zaman ye. Totem kullanacak bu arkadaş.
Tamam. Şu mu?
Yani şu totem kullanacak, gel.
Bu çıksın aradan. Kullansa çıksın aradan. Keşke birbirimize bu satabilsek Eşodayıcım.
Aynen o totemi kullandı.
Kullandı. Çok iyi. Arkamızdakine vurmaya gerek yok herhalde.
Şunu alalım ya. O takım arkadaşı bir cici olurken bunu bir alalım. Gel Dodo vur şuna. Vur ona. Vur, vur. Bol bol vur. 9.
9 can.
O da mı totem kullanacak? Ekmek var elinde.
Elinde totem yok.
Ekmek var, ekmek var.
Ekmek var elinde.
Totem var şu anda.
Totem de var evet.
Aynen.
Ölecek de yani işte. Kaçıyor öylesine.
Şu Ender Pearl'ü de ben şuraya sokup koyayım da. Tamam Dodo'cum sen onu kovala. 30 saniye var nasıl olsa deathmatch'a.
Öldü. O totemi de kullanamadan öldü. Totem ben aldım abi.
O harikasın. Harikasın Dodo. Mükemmelsin.
Eşo dayı geliyorum, bekle.
Muazzam. Muazzam. Muazzam 14 can. Dodocum son 15 saniye. Şunu ben bir alayım şöyle. Tamamdır.
Çok iyi. Harikasın Eşo dayı.
Dotem de aldım.
Totemini al abi.
Yedek seti de aldım.
Elmasını elmasını her şeyini al.
Muazzam. Doğukancığım
Kaç kişi kaldık? 2v2 mi kaldık?
bilmiyorum ki. Şimdi şöyle yapıyoruz. Mid'e gidiyoruz Doğukan.
Heh.
Aileden çeyreği 2'yi ben kılıca basıyorum.
Tamam.
Ondan sonra dalıyoruz rakiplere.
Ben de basayım hatta. Ama önce seni şey yapayım da abi. Koruyayım ben <laughs> seni en iyisi şu an.
Tamamdır.
Yalnız setleri yok yazık. Abi sen takıl.
Aileden çeyreği 2. Bastım.
Ben at gibi abi adamın 16 canını <laughs> bıraktım.
Vey. <laughs>
4. Ya böyle de galina atılmaz ki ya.
Oy.
Ben şu elmamı noçu yesem mi yemesem mi? Yemeyeyim.
Ya sabahtan beridir bütün noşları sakladık durduk.
Gel gel.
Ben şu noçu yiyip dalacağım ya. Doğukan gelen de onu da çalam.
Ya onu da çaldı.
8 kill toplamda.
Yok çalamadım.
İkimiz kardeşim benim.
<laughs>
Çok keyifli bir oyundu canı yerim.
Aynen öyle Eşo dayı. Tertemiz bir oyunda.
Woo. Vallahi süperdi. Elini de noçu tutuyor daha yemeği hiçbirine.
İçimde kaldı, yiyecektim yiyemedim de.
<laughs>
<laughs>
8 tane vardı, ben de bir tanesini yedim, finaldeki adamı öyle daldım ya. Eline sağlık Dodom.
Vallahi sağ ol abi.
Süperdi. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Doğukan'ın kanalına mutlaka abone olun. İsmi Doğukan Serin ve bye bye.
Bye bye.